Melike ile Şanslı Kadınlar devam ediyor. Büyük beden kadınlar için bu sezon vitrinlerde, askılarda neler var? Birazdan.
Sevgili şanslı kadınlar, hepiniz yemeği çok seviyoruz ve her gün kara kara düşünüyoruz akşamları ne pişirelim diye. Şimdi sizlere çok sağlıklı, aynı zamanda besleyici, herkesin evinde bulabileceği ürünlerle yapacağımız bir yemeğimiz olacak. Mahmut Usta yanımızda, bize ne pişireceksin ustam?
Merhaba, hoş geldiniz. Öncelikle piliç role yapacağız. İçerikleri tuz, renk biberi, karabiber, çam fıstığı, tereyağı, iki yaprak maydanoz. Önce tuzun, tuz serpiyoruz hafif.
Bu normal tuz değil mi? Kaya tuzu falan değil.
Normal, normal, normal tuz.
Tamam.
Hafif karabiber. Gördüğünüz gibi. Hafif renk biberi.
Sosuna da renk verir bu herhalde.
Tabii ki, tabii ki biraz iç rengi değiştirir. Bir de çam fıstığı. Çam fıstığını attıktan sonra böyle hı, hafif tereyağı, iki yaprak maydanoz. Gördüğünüz gibi. Şimdi rolemizi sarıyoruz. Bu şekilde.
Bu ruloyu sarmak için ha, böyle direkt sardık.
Evet.
Tutacak değil mi bu kendini?
Tabii tabii. Fırında piştikte tutacak. Şöyle bu şekilde sardıktan sonra İlla ki evde, her evde bir kiremit olur ya da tepsi olur. Hafif yağladıktan sonra gördüğünüz gibi zeytinyağından yağladık.
Zeytinyağla mı yağladınız?
Yağladıktan sonra bu şekilde kiremite yatırdıktan sonra yaklaşık yüz altmış derecede olan bir fırında on beş dakikada pişecek.
O zaman onu hemen fırına verelim. Piliç rulomuzu fırına verdik. Pişmesini beklerken bir de onun yanına çok lezzetli bir salata yapacağız. Mahmut Ustam, nasıl bir salata yapacağız?
Şimdi gene Hatay yöresine ait, Antakya yöresine ait tebbuli salatası yapacağız. Bunun içerikleri maydanoz, yeşil soğan, yeşil biber, kırmızı biber, limon, domates, ıslanmış bulgur, tuz.
Hepimizin evinde olan malzemeler.
Evet. Şimdi istiyorsan başlayabiliriz.
Hemen.
Önce maydanozu çok ince bir şekilde kıymamız lazım. iki üç tane yeşil soğan. İşte gördüğünüz gibi çok ince bir şekilde domateslerimizi soyuyoruz. Bunları da ardından ince ince doğrayacağız gene. Bir tane, bir adet kırmızı al biber. Hatta yarım adet yeter. Şöyle.
Görüyorsunuz ince ince doğrandı her şey. En son hafif tuz ilave edeceğiz. Tuzdan sonra ıslanmış, soğuk suyla ıslanmış brolumuzu iki, bir çorba kaşığı kadar atıyoruz ve iyice harmanlaştırıyoruz. Gene bir çorba kaşığı zeytinyağı. Buna nar ekşisi gitmez de taze limon daha güzel.
Gerçekten nefis oldu. Hepinize tavsiye ediyorum. Evlerinizde çok kolay bir şekilde bu salatayı yapabilirsiniz. Salatamız da şahane oldu. Rulo tavuğumuz belki pişmiştir ustam. Gidip fırına bakalım mı be?
Bakın.
Hadi bakalım. Sevgili şanslı kadınlar, rulo pilicimiz pişti. Şimdi hemen fırından alalım. Hmm.
Buyurun.
Hmm, nefis gözüküyor. Hemen alalım. Salatamızı da servis edelim ve hemen yemeğe başlayalım.
Gördüğünüz gibi servise hazır. Buyurun, notumuzu da bekleriz. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Muhteşem görünüyor. Hemen tadalım. Aman ya Rabbim, harika, süper. Çok incesiniz, çok zarifsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok yumuşak, çok leziz. Aynı zamanda çok hafif. Ee, çok kısa sürede yaptık bunu. Herkes evinde çok rahat yapabilir.
Tabii ki.
Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum. Her şey için.
Afiyet olsun. Her zaman bekleriz.
Melike ile Şanslı Kadınlar devam ediyor. Ben yemeğim soğumadan açıkçası hepsini bitirmeyi planlıyorum. Bakalım sırada ne var?
Haftanın şanslı kadını Dilek. Dilek Melike ile tarzını değiştiriyor. Dilek'in yeni tarzı ne olacak? Birazdan.
Havalar soğudu. Deri kıyafetlerimizi çıkarttık ve kullanmaya başladık. Ama acaba bu kıyafetleri doğru şartlarda kullanabiliyor muyuz? Yanımda deri tasarımcısı Tuğba Berin var ve bize deriyle ilgili her şeyi anlatacak. Bilmediğimiz her konuda bizi bilgilendirecek. Hemen soruyorum. Deri kıyafetlerimizi her koşulda kullanabilir miyiz?
Deri dış giyim kıyafetlerimizi her hava koşullarında tabii ki kullanabiliriz. Yağmurda, çamurda, karda her şekilde giyebiliriz. Tabii ki e, bu sıcaklık e, onun biraz modeliyle de alakalı. Mesela deri bir yeleği sonbaharda ve ilkbaharda giyebiliriz. Ama tabii deri bir kaban veya bir montsa kış aylarında rahat bir şekilde kullanabiliriz.
Çok ıslanan deri kıyafetlerimizi nasıl kurutmalıyız?
Çok ıslanan deri kıyafetlerimizi oda sıcaklığında bir askıya asıp normal onun suyu emmesini bekleyebilir. Çünkü deri canlı bir materyal.
Peki kürklerimizi nasıl kurutmalıyız?
Kürk aksesuarlarımızı normal saç kurutma makinesiyle kurutabiliriz. Ama yine de onun üzerine de demin deride olduğu gibi herhangi bir yabancı madde, işte sabun gibi kimyasal bir şey kullanmamamız lazım.
Deri kıyafetlerimizi nasıl temizlemeliyiz?
Deri kıyafetlerimizi zaten deri tekstil gibi ya da kazak gibi bir ürün olmadığından dolayı her hafta ya da ayda bir kere yıkamamıza, kuru temizlemeye göndermemize gerek yok. Zaten kullanılan bir mevsimi de belli olduğu için bunu deri bir kabanımızı iki ay ya da üç ay içerisinde kuru bir bezle, özellikle söylüyorum bezin üzerinde hiçbir kimyasal olmayacak, deterjan gibi, su gibi e, ya da sabun gibi bir ürün olmadan kuru bir bezle sildikten sonra kılıf içerisinde dolabımızda, gardırobumuzda rahat bir şekilde saklayabiliriz. Ya da kuru temizlemeye e, üzerine bir e, yemek döküldü ya da e, yağlı bir ürün döküldü. Herhangi bir problem olduğu zaman da sadece deri ürün, e, her kuru temizlemede değil, yani normal kuru temizleme dışında bir de deri e, kuru temizlemeleri var. Deri ürünleri temizleyen bir kuru temizlemede rahat bir şekilde temizleyebiliriz.
Neden deri kıyafet tercih etmeliyiz?
Neden deri kıyafetleri tercih etmeliyiz? Öncelikle ilk olarak bayan olduğum için söylüyorum bunu, çok moda ve çok trend. Özellikle son zamanlarda sadece Türkiye'de değil dünyada bütün starlar, bütün yıldızlar deriyi tercih ediyor. İkincisi, e, yine bayan olarak cevaplıyorum bunu. E, korkunç bir şekilde bağımlılık yapıyor. on beş yıldır deri sektörünün içerisindeyim. on beş yıldır deriyi giydikten sonra ve kullandıktan sonra başka bir materyal, başka bir kaban ya da kaşe gibi başka ürünleri kullanamıyorsunuz. Bağımlılık yapıyor. Üçüncüsü tabii ki sıcak tutuyor. Çünkü canlı bir materyal. Soğuk havalarda özellikle tercih edilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi moda ve fashion olmasından sonra sıcak tutması.
Deriden daha kullanışlı ve sıcak tutan başka bir materyal var mı?
Deriden daha sıcak tutacak o kadar çok denememe rağmen hiçbir şey yok. Çünkü nasıl bizim kendi derimiz canlı ve doğal bir materyalse o da e, canlı bir materyal olduğu için kışın sizi en çok sıcak tutan dış giyimdir. Ha tabii şöyle şeyler de var. Son zamanlarda derinin içini astarlarken içine sintipon dediğimiz, elyaf dediğimiz daha kalın ve daha sıcak tutan aksesuarlar kullanıyoruz. Astarıyla derisi arasında. Tabii bunlar da daha çok şişme deri ceketlerde kullanılıyor ve sizi daha da sıcak tutuyor. Yani sorunuzun aslında cevabı deriden daha sıcak tutan bir materyal yok.
Deri kıyafetlerimizi nasıl saklamalıyız?
Deri şöyle saklanmalıdır. Biraz önce de söylediğim gibi bu tekstil gibi bunu zaten sürekli yıkamamıza, etmemize, e, temizlememize gerek yok. Saklanırken gardırobumuzda kılıf içerisinde saklanmalıdır ve bu kılıfın da sentetik bir kılıf değil, pamuklu bir kılıf olarak tercih edilmesi derinin ömrünün uzamasına katkıda bulunur.
Büyük bedende, deride, dünya modasında neler var? Siz tasarımcı olarak nelerden etkilendiniz?
Dünya modasında bu sene büyük bedenlerde aynı bizim düşündüğümüz gibi renkler var. Yani o eskisi, eskiden olduğu gibi siyahlar ve kahveler, deri ceketler artık gardıroptan dışarı atılıyor. Renkler geliyor. Büyük beden bayanlarımızda renkli deri ceketler giydiriyoruz. Biraz sonra da zaten siz de göreceksiniz bunları. Ve bu renkleri giydirirken de büyük beden bayanlarımızda derilerde onların kalıplarıyla oynuyoruz. Nasıl kalıplarıyla oynuyoruz? Daha zayıf ve daha ince gösterebilmek için bazlarla, kalıplarla oynayarak onları renkli deri ceketler içerisinde kendilerini mutlu hissetmelerini sağlıyoruz.
Siz tasarımlarınızı yaparken nelerden etkilendiniz?
Ee, tasarımları yaparken e, bizim markamızın iki tane koleksiyonu var. Siz de biliyorsunuz. Bir büyük bedenler için, bir de küçük bedenler için. Konsept olarak ikisinde de aynı konsepti kullanıyoruz. Yani küçük beden bayanlarımız için ne yapıyorsak büyük bedenler için de aynı şeylerden ilham alıyoruz. İlk olarak tabii ki renkler. Bu seneki renkler çok farklı. Bebek pembesi, bebek pudrası. Yani bütün renklerin en açık tonlarını kullanıyoruz ki bu olmayacak bir şey gibi gözükür büyük bedenler için. Tam tersi, biraz sonra da göreceğimiz üzere bebek pembesini, bebek pudrasını büyük beden hanımlarımıza kalıplarıyla uygulayarak gayet şık deri ceketler sunduk.
Tuğba Hanım, siz büyük beden kadınlar için defile yapmayı planlıyor musunuz?
İstanbul Moda Günlerinde yaptığımız defilemizde küçük bedenler, yani normal size'lar kullanılarak defile yaptık. iki bin on beş yılında iki tane defilemiz olacak. Bunlardan bir tanesi de büyük beden hanımlarımıza rengarenk deri ceketleri giydirip podyumu, podyumda sunacağız.
Gördüğünüz gibi Tuğba Berin'den müjdeyi aldık. E, defilemiz bizi bekliyor büyük beden kadınlar için. Ne yapıyoruz?
Evet.
Biz büyük beden kadınlarda deri giyebiliyoruz. Hem de çok rahat hem de kullanışlı bir materyal hem de bu kış günlerinde bizi sıcak tutuyor.
Haftanın şanslı kadını Dilek. Dilek Melike ile tarzını değiştiriyor. Dilek'in yeni tarzı ne olacak? Birazdan.
Sevgili şanslı kadınlar, kendinizi sevin, sağlıklı yaşayın dedik ve bir spor merkezine geldik. Yanımda Alona Galatan var.
Önce beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Temiz ve dengeli beslenmemiz gerekiyor. Onun yanında tabii ki o karın egzersizi, bacak, kol vesaire tüm bedeni çalıştır, destekleyelim.
Destekleyelim.
Bunlar çok önemli.
Aynen öyle.
Önce onu belirtmek istiyorum. Şimdi ısınma olarak ne yapabiliriz? Durduğumuz yerde bir marş, mesela beş dakika boyunca çok küçük hareketlerle daha sonra gittikçe dizi biraz daha kendinize doğru çekebilirsiniz. Burada da nefesi tabii ki unutmuyoruz. Sürekli nefesi hiçbir zaman içimizde tutmuyoruz. Nefes alıp veriyoruz istediğiniz gibi. Kalça hizasında açık, paralel. Ne yapıyoruz? Yukarı. Hafif çömel, hop yukarıya doğru uzan. Düz bir sırtla diyelim ki yerden bir şey kaldırdık. Onu işte rafa koyduk. Çok fonksiyonel bir hareket. Ve yukarı. Aynen. Evet Melike Hanım, bunun için kolay versiyonu gösteriyorum. Diz kalça aynı hizada, sırtım dümdüz, eller omuz hizasından açık. İki el arasına yüzümü değil, başımı değil kesinlikle gövdeyi yaklaştırıp ve kendimi hop tavana doğru ittim. Yavaşça indim ve yukarı. Melike Hanım, şimdi yine tekrar bir e, temel hareketlerinden birisini göstereceğim size. Roll hareketi. Esas çalışan kas grubu sırt burada. Ama onu tek olarak görmeyin tabii ki. İlk e, başlangıç pozisyonumuz şu. Bunda durduğumuz zaman şu pozisyonda sırt, bel, kalça, arka bacak ve karın hep çalışmış oluyor.
Hı hı. Çalışıyor. Hı hı.
Düşünmeyin ki ay sadece sırtım çalışıyor. Hayır. Tabii onunla birlikte kol da çalışmış oluyor. Yani yine tüm beden çalışmış olacak. Omurga uzun, kuyruk sokumundan tepeye kadar upuzun bir çizgi. Kes, kesinlikle şu duruş yok. Çok yanlış.
Değil.
Bele yük çok biner, sakatlığa kadar götürebilir. Yani belimizi hatta çok hafif aşağıya, hafif ama fazla değil.
Çukurlaştıracağız. Hı hı.
Ee, çift kol aşağıda, bele doğru çekip, burada neye dikkat ediyoruz? Kürek kemiği yaklaştırıp sırtınızı sıkın bu noktada.
Hı hı.
Bir saniye tutun ve ağırlığı bırakın. Çektim, sırtı sıktım, kürek kemiklerin olduğu yer ve bıraktım. Yine on tane ve yavaşça kalktım.
Ayaktan başlıyoruz. Bekleyin. Diz bükülü her zaman, ayak paralel. Bu başlangıç pozisyon. Buradan popoyu geri çıkartıp eğiliyoruz. Yani gövdeyi bu yeterli. Yani gövde yere paralel olacak. Kolu birazcık göğüs hizasında. Şimdi çift dumbbell'ı bele doğru çekiyorsunuz. Bekleyin. Kapalı kol. Kürek kemiği yaklaştırıp sırtınızı sıkın ve uzatın. Bu. Tekrar. Sıktık ve bıraktık. Bu kadar. on tane yapalım.
Çok güzel bilgiler aldık Alona senden. Yani şurada her yerimin çalıştığını hissediyorum. Tam boynumdan e, ayak bileklerime kadar şu an o hafif bir sızı hissediyorum. Tabii ham bir vücut.
Tamam, süper.
E, ilk günden biraz daha bunları yapanlar sıkıntı çekebilirler ama her gün bunu sistematik bir şekilde yaparlarsa zannediyorum ki hem birazcık daha forma girerler hem de sağlıklı kalmış olurlar.
Aynen öyle. Kesinlikle. Kesinlikle. Yeter ki pes etmeyin, disiplinli olun. Mutlaka iyi bir sonuç alırsınız, eminim.
Bir de ne yapsınlar? Melike ile Şanslı Kadınları izlemeye devam etsinler.
Kesinlikle.
Mehmet Köymen, Lions Vakfı bursuyla okuyan yedi yüz üniversite öğrencisinin bursları yararına haute couture bir defile düzenledi. Sanat ve cemiyet dünyasının ünlüleri Mehmet Köymen defilesinde buluştu. Melike ile Şanslı Kadınlar da bu özel gecede sizin için çok özel röportajlar yaptı.
Büyük beden kadınlar daha çekicidir derler. Öyle söylenir. Halk arasında ne düşünüyorsunuz?
Ee, önemli olan insan olmak. Bir kere bedenin e, kaç beden giydiğinin bir önemi yok. Dolayısıyla e, insanın insanı çeken tarafı ruhudur, beynidir, aklıdır ve e, yüreğidir. Dolayısıyla kaç beden olduğunuzun bir önemi yoktur. Onu modacılar düşünsün.
Dolabınızda olmazsa olmaz kıyafetleriniz neler?
Her şey var bende.
Her şey var ama
Tabii çalışıyorum, e, istiyorlar götürüyorum, evden götürüyorum hep. E, Yani genelde ben kendi kılıklarımı götürürüm, Erkan bilir.
yanımızda Arte Tahir var. E, moda ile uğraşıyor bildiğiniz üzere kendisi. Her şeyi giyebilir mi büyük beden kadın?
Tabii ki giyer. Yani yakışanı giysin ama. Yakışanı böyle çok dar şeyler giymesin.
Hanımlar, yanımda Yeşim Salkım var. Ha, çok güzel görünüyor, çok zarif görünüyor. Hemen ona soralım. Formunuzu nasıl koruyorsunuz?
Ay çok çalışıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Her şeyi de yiyorum. Sadece e, çok çalışıyorum. Yani sabah yedi buçukta kalkıyorum. Akşam gece on ikiye kadar ayaktayım.
Gizli aşkın tadı yok, böyle aşk hiç olmasın. Dolaşalım el ele, görmeyen kalmasın.
Siz çok güzel de yemek yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Şahane yemek yaparım. Bol bol e, sebze yemeği yaparım. Sebze yemeği öneriyorum.
E, kış aylarında vücut pro- proteinden çok karbonhidrat istiyor ya, o karbonhidratı da biraz böyle tahıllarla gidermeye çalışsınlar. Ama öğlen yemeklerinde e, istediklerini yiyebilirler. Önemli olan akşam. Akşam yediden sonra yememeye dikkat etsin. Aslında ben çok formda bir kadın değilim. Çünkü ben normalde hayatımda elli iki kilodan fazlaya çıkmamıştım. Doğuma seksen sekiz kiloyla girdim.
Ve onu soracağım size. Yani iki tane doğum yaptınız.
Evet.
Ee, ve hani hanımlar hep korkarlar doğumdan sonra alınan kilolardan ama ben sizi hep aynı formda görüyorum.
Teşekkür ederim ama çok zor oldu. seksen sekiz kilodan şu anda elli sekiz kiloya düştüm. otuz kilo verdim. Hiçbir diyetisyene gitmedim. Ee, sadece kendim beslenme düzenimi ayarladım. Ee, bol bol su içsinler, sıvı tüketsinler, gazlı içeceklerden uzak dursunlar. Çocuklarınıza da lütfen içirmeyin.
Büyük beden kadınlara bir mesaj verelim hemen. Kendilerini sevsinler aslında.
Büyük beden kadın, bakın kadın her zaman güzeldir. Ee, eskilerde her zaman çok güzel sözler söylemiştir büyük beden kadınlar için. O yüzden şimdi çok güzel kıyafetler de var. Ee, obeziteye kaçmadığınız sürece ve görüntünüz hafif bozulmaya ve deformasyona uğramadığı sürece etine buduna dolgun kadın her zaman güzeldir. Bunu asla unutmayın.
Çekicidir.
Evet, çekicidir. Sadece giyinmesini bileceksiniz. Sakın kendinizi hayatı zindan etmeyin. Yok böyle bir şey. Her kadın güzeldir.
Bir direm et bin ayıp örtermiş. Belli bir yaşa geldik. Diyelim ki ben tırırt diye gittim bir doktora. Kiloyu, kiloyu verdim. O kiloyu verdim, belim inceldi. Şu inceldi, bu inceldi. Tamam ama vücut inceldi, güzel oldu ama pantolonlar da iyi oldu. E surat ne olacak? Siz onu yaparken bir taraftan bunu bozuyorsunuz. Onun için ben düşündüm, taşındım. İnsan belli bir yaşta, belli bir kiloda olmalı. Melike'nin şanslı kadınlarını de- seyretmeye, dinlemeye devam edin.
Dilek'le beraber alışverişimizi yaptık. Ayakkabımızı aldık. E biraz da bakındık tabii. Şimdi saç uygulaması için Mehmet Bey'in yanına geldik. E, ve yüz şekline uygun, Dilek'in yüz şekline uygun en güzel saçları size emanet edeceğiz.
Uygulayacağız, evet.
Ama bence Dilek'in güzel bir yüzü var.
Teşekkürler. Hı hı.
Uzun bir yüzü var. E, kıyafetimizde de uygun olabilecek belki kırık maşa, birazcık daha vamp kadın e, uygulaması yapabiliriz diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Evet, olabilir. Olabilir.
Çok fazla da saçı var aslında Dilek'in. Değil mi? Belki bir at kuyruğuyla da.
Dilek Hanım'ın saçları gayet başarılı, gür bir saç.
Hı hı.
Ee, kırık maşa veya ensede bir böyle günlük bir topuz olabilir.
Hı hı.
At kuyruğu şeklinde.
Hı hı. Şey yapalım isterseniz. Önce bir kırık maşa yapalım saçına.
Hı hı.
Daha sonra bir toparlayalım bakalım nasıl duracak. O zaman karar veririz.
Okey. Tamam. Tamam. Süper.
Son final haline.
Süper.
Com'è bello, com'è bello, com'è bello, com'è bello far l'amore, io son pronta e
kırk dört beden çalışan bir kadının tarzını değiştirdik, stiliyle buluşturduk. Şimdi herkes ekran başına, eğer merak ediyorsanız Dilek'i yanıma çağırıyorum. Dilek'cim,
Com'è bello far l'amore.
değişiminden memnun musun?
Çok memnunum.
Nasıl buldun kıyafetlerini? Çünkü birazcık daha sen rahat kıyafetler giymek istediğinden bahsetmiştin.
Evet.
Vücuduna göre sana pantolon, taytlar çok daha uygun oluyor. Çok dar ve kısa bir kıyafetle geldin. Ee, ama tamamen çok modernsin. Ee, ve rahat kıyafetler senin için seçtik.
Rahatım. Evet.
Biraz ayakkabıların topuklu. Ee, öyle mi?
O bile şu anda çok rahat.
Çok sevindim.
Evet, yani o topuk bile beni rahatsız etmiyor. Ee, herhalde alışacağım sayende topuklu ayakkabıya. Şanslı bir kadınım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Saçını, makyajını nasıl buldun?
Ondan da çok aslında tedirgindim. Çünkü çok fazla makyaj yapan bir kadın değilim. Çok sade, çok güzel. Yani bugün bana, benim üzerimde gerçekleştirdiğiniz bütün değişimler çok sade, çok güzel. Tam aslında gerçekten içinde rahat hissedebildiğim, rahat kullanabileceğim bir tarz oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Günlük hayatına da uygun, çalışan bir kadınsın.
Evet, evet.
Hem çok şıksın hem çok zarifsin.
Amacım oydu. Sizden bunu öğrendim. Çok mersi, sağ olun.
Rica ederim. Sevgili büyük beden hanımlar, değişimi gördünüz. Eğer siz de şanslı kadın olmak isterseniz bize Facebook adresimizden ulaşabilirsiniz.